Ee, ve herkese emeği geçen, kermeste emeği geçen herkese kendi adıma şahsen teşekkür ediyorum. Ve hepinizi e, selamlıyorum.
Evet. Değerli hocamıza ve çocuklarınıza, çocuklarımıza çok çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten duygulu anlar yaşattılar. Güzel saatler geçirdiler. Dünden bugüne çok güzel şeyler yaşadık. Gerçekten sizler de özveride bulunarak bizleri yalnız bırakmadınız. Gönül arzu ederdi ki bu en azından bu park yerimiz dolsaydı. Yolu da biz kestik. Biz dedik ki buraları kesin kapatırız ama maalesef öyle olmadı ama bunun suçu da bilmiyorum, biraz da hava muhalefeti diyelim. Öyle olsun. Fakat benim aslında söylemek istediğim başka bir şey var. Yönetim kurulu olarak biraz serzenişte bulunmak istiyorum. Yalnız kalıyoruz. Şöyle yalnız kalıyoruz. Biz aslında birçok, yani dünden bugüne yaşadığımız bu güzellikler gibi daha birçok aktiviteye imza atmak istiyoruz. Sizlerle birlikte coşmak istiyoruz, oynamak istiyoruz, hünerlerimizi ortaya koymak istiyoruz. Fakat destek göremiyoruz. Bugün veya dün, dün bugün bu iki günü bize yaşatan aslında bayanlarımız.
R T L.
Ben onlara birer birer, herkese küçükten büyüğe birer birer hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Eğer onlar olmasaydı bu güzel günleri yaşayamayacak. Onların sayesinde oldu.
Şaka şaka. Şaka yaptım.
Ben şimdi gene bayanlarımıza sesleniyorum. Eğer bize bu şekilde destek olmaya devam ederlerse bugün yaşadığımız gibi, dün yaşadığımız gibi daha birçok aktiviteye hep birlikte imzamızı atarız. Ben onlardan şimdi cevap bekliyorum. Yapar mıyız? Var mı destek? Evet. O zaman ben çok kısa zamanda, yani Ramazan'ı geride bıraktığımızın hemen akabinde bir konserin müjdesini veriyorum. Ona göre hep birlikte bir konser düzenleyeceğiz. Burada göremediğim bazı dostlarımız, arkadaşlarımız, üyelerimiz de var. İnşallah onları da aramıza katarak bu işi gerçekleştireceğiz. Şimdi e, arkadaşlarımız, e, koromuz hazırlanmak üzere. Onlar da hazırlıklarını yapıyorlar. Aşağı yukarı tamamlandı. Onları da izleyeceğiz. Akabinde programımız Gene içeride devam ediyor. Yemeklerimiz var. Hediyelik eşyalarımız var. Gene devam ediyor. Fakat bu şekilde programı da burada noktalamış olacağız. Ben tekrar tekrar dünü ve bugünü bize yaşatan herkese, emeğe geçen herkese tek tek şahsım ve yönetim kurulum adına teşekkür ediyorum. Gelen misafirlere ayrıca bize şeref verdikleri için, onur verdikleri için onlara da teşekkür ediyorum. Ve bu şekilde programı kapatmış oluyorum. Sağlıcakla kalın. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Bunlar işgal ettiler öğrencilerimiz.